Her şeyin yaratıldığı o kadim zamanlarda bir tanrı Mısır'a refahı bahşetti. Adı Osiris'ti. Ancak kaderi ihanet ve parçalanmışlık ile yazıldı. Yine de onun öyküsü bir son değil, bir başlangıç oldu. Efsanelerin günlüklerinde ölümün ötesinden gelen bu eşsiz hikayeyi dinleyin.
Ben Osiris, yeryüzünün ilk kralı, bereketin ve yeniden doğuşun simgesi. Kaderimin dokuduğu iplikler sadece benim değil, tüm Mısır topraklarının, her Nil selinin, her tohumun ve her canlının hikayesidir. Beni Ra'nın o yüce iradesiyle var edilmiş, Geb ile Nut'un ilk oğlu olarak tanırsınız. Ağabeyim Set, kız kardeşlerim İsis ve Nephthys'le birlikte Ra'nın yarattığı yeni düzende var oldum. Babam Geb, yeryüzünün ruhuydu. Annem Nut ise göklerin sonsuzluğuydu. Onların ayrılığından doğan ilk nesil tanrılardan biri olarak kaderimde insanlığa rehberlik etmek, yeryüzünde düzeni sağlamak vardı. Ra, yaşlılığının getirdiği bilgelikle yeryüzündeki doğrudan hükümranlığını sona erdirdiğinde tahtı bana, oğlu Osiris'e devretti. Bu sadece bir yetki devri değil, aynı zamanda büyük bir sorumluluğun, Maat'ı yeryüzünde sürdürme misyonunun yüklenmesiydi. Tahtıma oturduğumda Mısır toprakları henüz ham ve biçimsizdi. İnsanlık ilkel bir yaşam sürüyordu. Ağaç kabukları yiyor, birbirleriyle vahşice savaşıyor, uygar bir toplum olmanın ne demek olduğunu bilmiyorlardı. Ra onları yaratmış, onlara yaşam vermişti ama şimdi onların medenileşme zamanıydı. Ben Osiris bu ilkel karmaşayı düzene sokmaya, onlara uygarlığın ışığını getirmeye yemin ettim. Eşim ve aynı zamanda kız kardeşim olan, büyünün ve bilgeliğin tanrıçası İsis, bu kutsal görevimde daima yanımdaydı. Onun akılcılığı ve büyülü gücü benim kararlarıma bilgelik katıyordu. Birlikte Mısır topraklarında daha önce görülmemiş bir düzen ve refah inşa etmeye başladık. İlk olarak insanlara tarımı öğrettim. Onlara toprağı nasıl işleyeceklerini, buğdayı ve arpayı nasıl ekeceklerini, hasadı nasıl toplayacaklarını gösterdim. Nil'in bereketli sularını tarlalara yönlendirmeyi, kanallar kazmayı ve bu sayede açlığın korkunç pençesinden kurtulmayı öğrettim. Toprak benim rehberliğimde cömertçe ürün vermeye başladı. Artık insanlar avcılık ve toplayıcılığın belirsizliği yerine düzenli ve doyurucu bir yaşam sürüyordu. Açlık ve sefalet yerini bolluğa ve doygunluğa bıraktı. Ardından onlara yasalar koydum. Adaleti ve hakkaniyeti, yani Maat'ın prensiplerini nasıl uygulayacaklarını gösterdim.
İnsanlar arasında düzeni sağlamak, kavgaları çözmek ve toplumsal bir uyum yaratmak için kurallar koydum. Böylece vahşi çatışmalar sona erdi, yerini huzura ve karşılıklı saygıya bıraktı. Sanatı ve mimariyi öğrettim. Onlara evler inşa etmeyi, tapınaklar kurmayı ve böylece tanrılara yaraşır bir yaşam alanı yaratmayı gösterdim. Müziği ve festivalleri tanıttım. İnsanların ruhlarını besleyen, bir araya getiren kutlamalar düzenlemeyi öğrettim. Mısır, benim hükümranlığım altında altın çağını yaşıyordu. Topraklar yeşeriyor, nehirler coşkuyla akıyor, insanlar huzur ve refah içinde yaşıyordu. Benim ismim her yerde saygıyla anılıyordu. Ben sadece bir kral değil, aynı zamanda onların kurtarıcısı, öğretmeni ve babasıydım. Mısır'ın sınırları içinde bile kalmadım. Yürüyüşlerimle uzak diyarlara gittim, İnsanlığa medeniyetin tohumlarını ektim, onlara Mısır'ın bilgeliğini, tarım sırlarını ve barış içinde yaşamanın yollarını öğrettim. Nereye gitsem yanımda İsis ve bilgeliğin tanrısı Thoth da vardı. Onların rehberliği ve büyüsü misyonumu kolaylaştırıyordu. Bu, Mısır'ı bir ulus olmaktan çıkarıp tüm dünyaya ışık saçan bir medeniyetin beşiği haline getirdi. Ancak bu görkemli refah ve huzur dönemi içimde büyüyen bir gölgeyi besliyordu. Benim ağabeyim, çölün ve kaosun tanrısı Set, benim başarılarımı kıskanıyordu. O benim tam zıttıydı. Ben düzeni temsil ederken, o kaosu ben bereketi getirirken, o kısırlığı ve yıkımı severdi. Benim insanlar arasında kazandığım sevgiyi, saygıyı ve gücü hazmedemiyordu. Onun kalbi en başından beri karanlık ve kıskançlıkla doluydu. Kendi hırsı ve kinle beslenen Set, tahtıma göz dikmişti. Benim hükümranlığım onun için bir utanç ve engeldi. Her geçen gün bu kıskançlık ve öfke içinde büyüdü, zehirli bir yılan gibi ruhunu sardı. O, beni nasıl yok edeceğini, nasıl bu parlak krallığımı ele geçireceğini düşünüyordu. Kız kardeşim Nephthys bile Seth'in bu karanlık niyetlerini fark ediyor ama onu durduramıyordu. O, sadece benim değil, tüm Mısır'ın kaderini değiştirecek karanlık bir komployu planlamaya başlamıştı. Onun gözlerindeki soğuk ışık, bana gelecekte yaşanacak büyük bir felaketin habercisi gibiydi. Ancak kalbimde iyilik ve inanç o kadar güçlüydü ki, en yakınımın, kendi kanımdan olan kardeşimin bana böyle bir kötülük yapabileceğine ihtimal vermedim. Bu benim en büyük hatam olacaktı. Güvenim onun için bir zayıflık, bir fırsat haline geldi. Mısır'ın refah içinde yüzdüğü bu dönemde ben krallığımın geleceği için planlar yaparken, Set ise benim sonumu getirecek o uğursuz planı adım adım uygulamaya koyuyordu. O karanlık gölge benim parlak tahtımın üzerine düşmek üzereydi.
Kaosun düzeni yutmak için dişlerini gösterdiği o an yaklaşıyordu. Benim bu büyük mutluluğum ve Mısır'ın refahı, Set'in içindeki kıskançlık ateşini körüklüyordu. O, sadece tahtımı değil, aynı zamanda benim varlığımı da silmek istiyordu. Kardeşlik bağları onun gözünde değersizdi. Onun tek arzusu benim yerime geçmek, krallığı ele geçirmek ve kaosun hüküm sürmesini sağlamaktı. Benim için ise böyle bir ihanet akıl almazdı. Kendi kanımdan birinin bana böylesine bir kin beslemesi, benim saf kalbim için anlaşılması güçtü. Ancak Set sabırla ve kurnazlıkla planını işliyordu. Karanlık niyetleri parlak güneşim altında sinsice büyüyordu. Bir gün Set büyük bir ziyafet düzenledi. Tüm tanrıları ve en saygın ölümlüleri davet etti. Bu, görünüşte benim onuruma verilmiş görkemli bir kutlamaydı. Ancak benim haberim olmadan bu ziyafetin kalbinde ölümcül bir tuzak yatıyordu. Set, gecenin en şenlikli anında zarif ve ince işlenmiş, göz kamaştırıcı bir sandık getirdi. Bu sandık, doğuştan kraliyetin sembolleriyle süslenmişti ve gören herkesi hayran bırakıyordu. Bu sandık, dedi Set. Sesi tatlı bir yalanla doluydu. İçine tam olarak sığan kişiye hediye edilecektir. O kişi bu sandığın kutsal emanetinin sahibi olacak, Mısır'ın en şerefli varlığı olarak anılacaktır. Tanrılar ve ölümlüler sandığa girmeye can atıyorlardı. Herkes bu değerli hediyeye sahip olmak istiyordu. Birbiri ardına sandığa girmeye çalıştılar ancak hiçbiri tam olarak uymuyordu. Kimine büyük geldi, kimine küçük. Sandığın her ölçüsü, her detayı sadece bana özel olarak hazırlanmıştı. Çünkü Set benim beden ölçülerimi gizlice almış ve sandığı benim için özel olarak yaptırmıştı. Sıra bana geldiğinde hiç tereddüt etmedim. Bir kral olarak halkımın önünde bu oyuna katılmam gerektiğini hissettim. Sandığın içine girdim, uzandım ve gözlerimi kapattım. Tamamıyla uymuştum, tam da benim bedenime göre tasarlanmıştı. İşte diye bağırdım neşeyle. Bu sandık benim. Ama neşeyle söylediğim bu sözler benim sonumun başlangıcı oldu. Sandığın içine tam olarak sığdığım anda Set ve onun yandaşları harekete geçti. Hiç beklemediğim bir anda sandığın kapağını üzerime kapattılar. Ziyafetin neşesi yerini çığlıklara ve kaosa bıraktı. Benim sesim sandığın içinden boğuk bir şekilde yükseldi. Ama kimse beni kurtarmaya gelemedi. Set'in yandaşları sandığın kenarlarını hızla çivilediler, sonra da eritilmiş kurşunla her bir aralığı mühürlediler. Hava akışı kesildi. Karanlık benim son yoldaşım oldu. Boğucu bir nefes ciğerlerime doldu. O an ihanetin acısını ve ölümün soğukluğunu aynı anda hissettim.
Kalbimde sadece Set'e karşı büyük bir hayal kırıklığı ve öfke vardı. Benim tahtım, benim krallığım, benim yaşamım. Hepsi bir anlık kurnazlığın kurbanı olmuştu. Mühürlü sandığı Nil nehrine attılar. Sandık sessizce akıntıya kapıldı, Mısır'ın bereketli topraklarından uzaklaşarak denize doğru yol aldı. Nil, benim hükümranlığımdayken hayat veren kutsal suydu. Şimdi ise benim cansız bedenimi taşıyordu, ölümün bir aracı olmuştu. Dalgaların arasında savrulan bu sandık, günlerce denizde sürüklenip sonunda Suriye sahillerine, Byblos şehrine ulaştı. Orada sandık bir demirhindi ağacının köklerine takıldı ve zamanla o ağaç sandığı tamamen içine alarak büyüdü. Ağaç sandığı bir mezar gibi kucaklamış, benim son sığınağım olmuştu. Benim trajik kaybım Mısır topraklarında büyük bir yas başlattı. Özellikle sevgili eşim ve kız kardeşim İsis benim yokluğumla yıkılmıştı. Benim sadık ve büyülü karım kaybıma asla inanmak istemiyordu. Benim izimi sürmek için yola çıktı. Mısır'ı baştan aşağı aradı, her köyde, her şehirde benim için ağıtlar yaktı. Onun sesi Nil'in üzerinde yankılanıyordu, kalbi kederle doluydu. Sonunda Biblos'a kadar uzanan bu zorlu yolculukta benim sandığımın saklandığı o devasa demir hindi ağacını buldu. Ağacın içindeki sandığı sabırla ve büyülü güçleriyle çıkardı. Bedenimi bulduğunda onu Mısır'a geri getirmek için yola çıktı. Amacı beni kutsal Mısır topraklarına geri döndürmek, uygun bir cenaze töreniyle ruhuma huzur vermektir. İsis, aşkı ve sadakatiyle kaderin bu acımasız cilvesine meydan okuyordu. Ama Set'in kini dinmemişti. Benim bedenimi geri getirdiğimizi öğrenince bir kez daha harekete geçti. İsis'in benim bedenimi sakladığı yeri öğrendi. Vahşi bir öfkeyle benim naçizane bedenime bir kez daha saldırdı. Bu kez sandığın içindeki bedenimi parçaladı. Tam on dört parçaya ayırdı. Her bir parçayı Mısır'ın farklı bölgelerine, Nil boyunca ve çölün derinliklerine dağıttı. Onun amacı benim asla bir bütün olamamam, asla yeniden dirilememem ve ruhumun sonsuza dek huzur bulamamasıydı. Bu, bana ve benim adıma yapılan en büyük hakaretti. Parçalanmış bedenim, Mısır topraklarına dağılmış bir utanç ve trajedi simgesi haline gelmişti. Bu olay, İsis'i bir kez daha derin bir yasa boğdu ama onun kararlılığını asla kırmadı. Kardeşi Nephthys ve kurtbaşlı tanrı Anubis'in de yardımıyla benim parçalanmış bedenimi bulmak için Mısır'ı tekrar baştan aşağıya aramaya başladı. O, benim için, aşkımız için, Mısır için bu zorlu görevi üstlendi. Her bir parçamı bulmak için çölün sıcak kumlarında, Nil'in çamurlu kıyılarında ve bataklıkların derinliklerinde arayışa girdi. Onun büyüsü ve sevgisi her bir parçamı bulmak için ona yol gösteriyordu.
Benim ruhum ise bu parçalanmış bedenin acısını hissediyor ama İsis'in azmine hayran kalıyordu. Onun çabası sadece benim için değil, ölümden sonraki yaşam inancının da bir başlangıcı olacaktı. İsis, aşkı ve azmiyle Mısır topraklarında adım adım dolaşarak benim parçalanmış bedenimin her bir parçasını aramaya devam etti. Her parça bulunduğunda kalbindeki keder bir nebze olsun hafifliyordu ama aynı zamanda Seth'e olan öfkesi de büyüyordu. Kardeşi Nephthys ve ölüler tanrısı Anubis de ona bu kutsal arayışta eşlik etti. Anubis, benim bedenimi doğru bir şekilde korumak ve ebediyete hazırlamak için gereken bilgeliğe sahipti. Birlikte büyük bir titizlikle benim on üç parçamı buldular. Ne yazık ki benim on dördüncü ve en önemli parçam olan cinsel organım Nil'de bir balık tarafından yutulmuştu ve asla bulunamadı. Bu, benim fiziksel olarak tam bir bütün olamayacağımın, yeryüzüne asla tam olarak dönemeyeceğimin bir habercisiydi. Ancak İsis'in büyüsü ve kararlılığı bu eksikliği bile aşacak kudretteydi. İsis, bulduğu tüm parçalarımı özenle bir araya getirdi. Parçaları keten sargılarla bağladı ve Anubis'in rehberliğinde benim bedenimi korumak için özel baharatlar ve reçinelerle mumyaladı. Bu, tarihin ilk mumyalama töreniydi. Bedenimin her bir uzvu tekrar olması gerektiği yere yerleştirildi. Kutsal ritüellerle birleştirildi. İsis sadece fiziksel olarak değil, aynı zamanda büyülü sözlerle ve ilahi nefesiyle beni yeniden yaşama döndürmeye çalışıyordu. Kanatlarını üzerimde çırptı, kadim büyüleri fısıldadı. Onun sevgisi ruhumu bedenime geri çağırdı. Bir an için, kısa bir an için nefes aldım, gözlerimi açtım ve sevgili İsis'in yüzünü gördüm. Onun gözlerinde hem sonsuz bir aşk hem de büyük bir hüzün vardı. Yeryüzüne tam olarak dönemeyeceğimi biliyorduk ama o an aşkımızın ve yaşamın ölüm karşısındaki zaferini simgeliyordu. İşte bu kısa süre içinde İsis büyülü bir eylemle benden oğlu Horus'a gebe kaldı. Bu, benim fiziksel dünyadaki son varoluşumun, ancak gelecek neslin, benim mirasımın bir devamı olacağının bir işaretiydi. Horus, Seth'in zulmüne karşı Mısır'ın yeni umudu ve intikamımın taşıyıcısı olacaktı. Fiziksel dünya için bir kral olarak ölmüştüm ama yeni bir diyarın, ölüler diyarının hükümdarı olarak yeniden doğdum. Yeryüzündeki tahtım, oğlum, Horus'un hakkı olacaktı. O büyüyüp güçlendiğinde Seth'ten intikamımı alacaktı. Ama benim için bambaşka bir krallık, bambaşka bir görev bekliyordu. Duat'ın yani yeraltı dünyasının hükümdarlığı. Ra beni yarattığında bana bir hayat bahşetti. Şimdi ise ölümü ve ölülerden sonraki yaşamı yönetme sorumluluğunu veriyordu. Duat karanlık ve gizemli bir yerdi ama aynı zamanda ruhların nihai varış noktası, yargılandığı ve yeniden doğuş umudunu bulduğu bir geçiş alanıydı. Benim varlığım Duat'a bir düzen getirecekti. Artık Duat'ın kalbinde oturuyorum, yeşil tenimle bereketin ve yeniden doğuşun sonsuz sembolü olarak. Benim tahtım, adaletin ve hakikatin terazisinin kurulduğu yerdir. Her ölü ruh benim huzuruma gelir. Anubis, ruhları yargılama salonuma getirir. Bilgelik tanrısı Thoth, onların hayat hikayelerini yazar ve kaydedilen tüm günahlarını, iyiliklerini okur. Kalpleri Maat'ın tüyüyle, yani hakikatin ve adaletin tüyüyle tartılır. Eğer bir ruhun kalbi tüyden daha hafifse, yani yaşamı boyunca adaletli ve erdemli bir hayat sürdüyse, o ruh Aaru'ya yani Nil'in ebedi, bereketli tarlalarına kabul edilir. Orada sonsuz huzur ve refah içinde yaşamaya devam ederler. Ancak eğer bir ruhun kalbi tüyden daha ağırsa, yani günah ve kötülükle doluysa, o ruh Ammit'e, kalpleri yiyen canavara yem olur ve sonsuza dek yok olurlar. Benim hükümranlığım, yeryüzündeki Ra'nın ışığı gibi Duat'ta bir umut ve düzen kaynağıdır. Ölüler diyarında bile Maat'ın yasaları geçerlidir. Benim varlığım, ölümün bir son olmadığını, aksine yeni bir başlangıç, bir dönüşüm ve ebedi bir döngünün parçası olduğunu öğretir. Ben, toprak altında yatan tohumun yeniden filizlenmesi gibiyim. Her ölüm yeni bir yaşama gebedir. Nil'in her yılki sel baskını, benim bedenimin parçalanışını ve İsis'in beni diriltişini simgeler, toprakları bereketli kılarak yaşamı yeniden canlandırır. Bu döngü, Mısır'ın ruhu, benim bıraktığım en büyük miras. Ben Osiris, yeryüzüne medeniyeti getiren kral, ihanetin kurbanı ama ölümün hükümdarı. Benim hikayem sadece bir trajediyi değil, aynı zamanda aşkın gücünü, fedakarlığın değerini ve yaşamın ölüm karşısındaki zaferini anlatır. Ben her şeye rağmen yeniden doğuşun ve ebedi umudun sembolüyüm. Benim gözlerim artık sadece yaşayanları değil, ölülerin ruhlarını da izler, onlara adalet ve rehberlik sağlar. Benim hükümranlığım sonsuzluğa uzanır ve ben, Maat'ın koruyucusu olarak Duat'ın kalbinde var olmaya devam edeceğim, her ruhun kaderini belirleyerek. Çünkü benimle birlikte ölüm bile bir son değil, sadece yeni bir başlangıçtır.
Böylece Mısır'a medeniyeti getiren, ihanete uğrayan ve yeraltı dünyasının ebedi kralı olan Osiris'in hikayesini dinlemiş olduk. Onun destanı, Maat'ın yani evrensel düzenin ve adaletin gücünü, İsis'in fedakar aşkının ölüme nasıl meydan okuduğunu ve her sonun aslında yeni bir başlangıç olabileceğini bizlere öğretiyor. Bu eşsiz mitolojik yolculuğumuzda bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olarak bu türden daha fazla kadim efsaneyi keşfetme fırsatını kaçırmayın. Bildirim ziline tıklayarak yeni hikayelerimizden anında haberdar olabilirsiniz.